Kurban Bayramı öncesi camilerde bayram hazırlıkları sürüyor. İstanbul Gazi Osman Paşa'da belediye ekipleri dezenfekte çalışmalarına hız kazandırdı. Kurban Bayramı öncesi camilerde bayram hazırlıkları sürüyor. İstanbul Gazi Osman Paşa'da belediye ekipleri dezenfekte çalışmalarını sürdürüyor. Bayram namazının temiz bir ortamda kılınması için halılar süpürülüyor, kürsüler ve avizelerin detaylı temizliği yapılıyor. Gelecek olan cemaatin ferah ve hoş kokular içinde ibadet edebilmesi için gül suyu kullanılıyor. Gaziosmanpaşa Belediyesi yaptığı paylaşımda geleceğimize olduğu gibi geçmişimize de sahip çıkıyoruz. Ekiplerimiz bayram öncesi ilçemizdeki mezarlıkları sizin yerinize ziyaret ederek bakım ve temizliklerini özenle gerçekleştirdi ifadelerini kullandı.
Evet, temizlik çalışmaları gerçekleştiriyorsunuz. Ne gibi çalışmalar var artık bayram namazına çok kısa bir süre kaldı. Sizden dinleyelim.
Teşekkür ederim geldiğiniz için. Biz Gaziosmanpaşa Belediyesi olarak sürekli olarak camilerimize, diğer ibadethanelerimize temizlik çalışmaları yapmaktayız. Kurban Bayramı'na özel olarak Kurban Bayramı sabahı camilerimize yoğun bir katılım olacağı için tepeden tırnağa temizlik ve hijyen çalışmalarına özen gösteriyoruz. Yine tarihimizden Osmanlı'dan kalma adet olduğu üzere de bütün camilerimizi gül suyuyla yıkıyoruz. Yine bayram sabahı bütün camilerimizde ekiplerimiz hazır bulunacak. Temizlik, hijyen çalışmaları sürekli yerine getirecek ve vatandaşlarımızın maske dağıtımı konusunda yardımcı olunacak.